Vefat etti. Biz varisleri olarak ödemek istiyoruz. Maddi problemimiz yok. Ödeyebilirsiniz. Şöyle, kılmadığı namazları tabi parayla <laughs> namazın yerine geçmez. Ancak bu borcu vardının mesela farkları vardır. Hastalıktan on sene yirmi sene yatalak olur, bunar, Alzheimer olur, aklı gider falan falan. Bir bu var. Bir de yani kasıtlı hiç kılmamak var. Bunlar farklı şeyler. Mazeretten ve özürden kılamamaksa bu daha ümitlidir. E, kasıtlı kılmamaksa yine burada İmam-ı Azam işte bir devir yolu, hocalara sorarsınız bunun inceliklerini, devir yapılıyor. Efendim fidye, yani oruç fidyesi gibi tutamadığı güne mesela ne yapacak? İşte beş milyonluk en azından diyelim iki öğün ekmek, buğday ekmeği katıksız geçerli olduğu için işte iki ekmek, üç ekmekle de günlük yet şey yapar. İki öğün İslam'da muteber falan. Bir beş milyon gibi bir rakam çıkar. Ya bunu da işte kaç günde beş vakitten beş kere beş yirmi beş eder. İşte yirmi beşten şu senesi şusu otuz senenin günü hesap edilir vesaire. Bu gibi fakire verilir efendim, o kabul eder, geri verir vesaire. Bu bir devir muamelesidir. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh buna müsaade etmiş ve bundan ümitliyim buyurmuştur. Allah Teala kullarını affetmeye bahane arıyor. Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri de uygulardı ve uygulatırdı. Onun için hocalara müracaat etsinler, devir yaptırmak istiyoruz desinler ve bu şekilde e, hele de hastalık ve mazeret yüzünden kılamayanların borçlarını mutlaka ödesinler. Yani Allah Teala ne yapacağını karar veremeyiz ama kendi açımızdan yapmamız gerekeni yapmalıyız.